Amerika ile detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Savunmamızı, hava savunmamızı ve tüm koruma kapasitemizi güçlendirmek için. Öncelikle Patriotlar ve diğer sistemler, ayrıca bizim aktif faaliyetlerimiz ve uzun menzilli kapasitemiz. Rusya'nın, Amerikalıların bize Tomahawk verebileceğinden korktuğunu görüyor ve duyuyoruz. Bu bir sinyal. Böyle bir baskı barış için işe yarayabilir. Başkan Trump ile anlaşmamız ekiplerimizin ve askerlerimizin konuştuğumuz her konuyu yürüteceği yönünde. Buna enerji ve gaz da dahil. Teşekkür ederim. Sonuç bekliyoruz. Bugün ayrıca Fransa Cumhurbaşkanı Macron ile de görüştüm. Burada da kilit konu hava savunmamız, dayanıklılığımız ve önümüzdeki haftalarda diplomatik adımlar. Pozisyonlarımızı koordine ediyoruz askerlerimizin Fransa'ya öncelikli ihtiyaçları ileteceği konusunda anlaştık ve sevkiyatı hızlandırıyoruz. Zaporizya nükleer santrali konusunu da görüştük. Yine onlarca kez yaptığımız gibi santralin enerji hatlarını onarabilir ve güvenliğini garanti edebiliriz. Ukraynalı kontrol ve uzmanlar güvenliğin %100 garantisidir. Rusya'nın güvenliği geri getirme gibi bir ilgisi yok. Bunu sağlamak için onları zorlamamız gerekiyor daha net ve dürüst bir BM pozisyonu gerekli. Rusya, onarım ekiplerinin çalışabilmesi için saldırıları durdurabilir ve durdurmalıdır. Zaporizizya, NGS'de en uzun karartmayı sürdürüyor. Santral neredeyse 3 haftadır dizel jeneratörlerle çalışıyor, bu olmamalı. Rusya bu fırsattan yararlanıyor ve bu, dünya diplomasisinin Orta Doğu'ya odaklanmasına neden oluyor. Putin, ZNPP'de tırmanışı seçti. Ayrıca Rusya, enerjimize yönelik saldırılarını daha alçakça yaptı. Aslında şu anda Ruslar, hava saldırılarıyla kara üzerinde elde edemedikleri sonuçları telafi etmeye çalışıyor. Bahar ve yaz boyunca istedikleri sonuçları elde edemediler. Ve bizim askerlerimiz harika iş çıkardı. Tüm bunları durdurdular.